8 Ekim'de gerçekleştirilen izinsiz gösterilerde büyük oranda tahrip olan ve 50 yıllık arşivi kül olan kütüphane geçici olarak Bahçelievler Mahallesi Güres Caddesi'ndeki bir binada hizmet vermeye başladı. Kısa bir sürede geçici yeni hizmet binasına taşınan İl Halk Kütüphanesi vatandaşları yeni yerlerine bekliyor. Yaklaşık 12 bin kitabın bulunduğu İl Halk Kütüphanesi'nde vatandaşlara çalışma ortamı hazırlandı. Kültür ve Turizm Müdürü Cengiz Han Başaran'la yaptığı açıklamada kısa bir sürede geçici İl Halk Kütüphanesi'nde faaliyete geçirdiklerini belirterek şunları söyledi.
Evet, şu anda Geçi İl Halk Kütüphanesi binasındayız ve malumunuz üzere yakın bir zamanda ilimizde meydana gelen olaylarda İl Halk Kütüphanemiz yakılmıştı. Ve bir hafta gibi kısa bir süre içerisinde gerek bakanlığımızın gerek valiliğimizin destekleriyle yeni bir İl Halk Kütüphanesi hizmet binası gerçekleştirdik. Burada 12 bine yakın kitap bulunmakta ve gençlerimize çalışma ortamı hazırlandı. Şu anda kütüphanede çalışmak isteyen tüm üniversite gençlerimizi veya kütüphaneden yararlanmak isteyen tüm halkımızı kütüphanemize bekliyoruz. Ayrıca kütüphanemizde 60 bine yakın kitap bulunmaktaydı. Bu kitapların %90'ına yakın kurtarıldı. Çok şükür yanmadan kurtarıldı. Burada fakat alanın küçük olması hesabıyla 12 bin adet kitap sergilenmekte. Geçen hafta Ankara'daydık. Bakanlık nezdinde bazı girişimlerde bulunduk ve 2014 yatırım programına yeni bir İl Halk Kütüphanesi yapılması için Strateji Başkanlığı'ndan Kalkınma Bakanlığı'na bir talepte 3 milyon TL ödenek istendi. İnşallah şu anda arazi ve proje çalışmalarımız devam ediyor. Allah nasip ederse bir yıl gibi kısa bir sürede Siirt'e çok güzel ve modern bir İl Halk Kütüphanesi daha kazandıracağız. Ben gerek Kültür ve Turizm Bakanlığı'na, Kütüphaneler Genel Müdürlüğü'ne ve Sayın Valimize bu çalışmalardaki desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca halkımıza da bir çağrıda bulunmak istiyorum. Kitap bağışında bulunmak istiyorsanız kitap bağışlarınızı da alıyoruz. Saygılar sunuyorum. Kitaplarımız ilk sıradayız. 20 tane bilgisayar gelecek, 10 tane e-kütüphane, 10 tane.